Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle problemleri göreceğiz. Problemler. Ama genel olarak dört işlem problemleri arasındaki farklılıkları ayırt edeceğiz. Örneğin bir problemde ben bir problemi çözerken ben hangi işlemi yapmam gerekiyor? Bunu şema şeklinde görelim sizlerle. Problemler dediğimiz zaman bizim işlemlerimiz vardı. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Bu aynı zamanda genel bir tekrar oluyor çocuklar. Örneğin bizim yeni öğrenmiş olduğumuz konular var. Ne var mesela? Kesirler var, saatler var, tartma var, ölçüler var. Daha doğrusu uzunluk ölçüleri, sıvı ölçüleri gibi ölçüler. Bu konulara daha geleceğiz sizlerle. Ölçüler. İşte ben bunlarla ilgili problemler çözerken de, bakın problem çözerken her zaman bu dört işlemi kullanıyorum. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Eğer hangi soru tarzında hangi işlemi yapmam gerektiğini bilirsem ben bu konularla ilgili soruları da çok rahatlıkla çözebilirim. Şimdi genel taslağıyla bakacak olursak eğer bir tane problemle karşılaştım. Karşılaştığım problem içerisinde benim hangi işlemi yapmam gerekiyor? Toplama yapmam gereken durumlarda ben eğer sonuç artıyorsa, artma, sonuç artıyorsa ve bana toplamlarını soruyorsa, toplamları ya da bana sonrakini soruyorsa, sonra, sırada. Bunu nerede kullanacağım? Daha çok saat problemlerinde kullanacağım. Saatin devamını, ilerisini sorduğu zamanlarda toplama işlemini kullanacağım. Yani bir artış olması gerekiyor. Artış. Ha, artış diğer işlemlerde yok mu? Var. Çarpmada da var. Fakat çarpmada birazdan geleceğim oraya. Toplamadakinden biraz daha farklı. Çarpmanın toplamadan farkını ilerleyen süreçlerde daha ayrıntılı göreceğiz sizlerle. Örneğin toplamada bir soruyla karşılaşalım. 3 tane elmam var.
5 tane daha. 5 tane daha aldım. Kaç eder? Bakın burada ben toplama işlemi olduğunu nereden anlıyorum bu soruda? 3 tane elmam varken 5 tane daha elma alıyorum. Yani elmalarımda bir artış var, bir çoğalma var. Çoğalmanın olduğu yerde dedik ki toplama işlemini kullanıyoruz. Tabii bunları daha sonra soru üzerinde ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Şu an çok basit bir şekilde sizlere işlemler arasındaki farklılığı anlatmaya çalışıyorum. Çıkarma dediğimiz zaman çıkarma adı üstünde çıkartıyorum. Yani eksiliyor. Eksik olması gerekiyor. Eksilmesi lazım. Azalması lazım. Ya da daha sonra saat problemlerinde gördüğüm gibi önceyi sorması lazım. Önce. Neden önce? Neden önce dediğinde çıkarma oluyor da sonra dediğinde toplama oluyor? Bunu saatler üzerinde de değinmiştik. Önce, örneğin 9. 9'dan önce ne vardır? 8 vardır. 9'dan önce yani daha küçük bir sayıdır. Daha küçük sayıya giderken azaldığı zamanlarda ne diyordum? Çıkarma işlemini kullanıyordum. Ama sonrası dediği zaman örneğin 9 sayısını alıyorum. 9'dan sonra ne var? 10 var. Yani sayım büyüyor, ileriye gidiyor. O yüzden burada da toplama işlemi kullanıyorum. Gelelim çarpma işlemine. Çarpma işlemimizde kat demesi gerekiyor bana. Kat. Kaç katı? Kaç katı demesi gerekiyor. Ya da kere. Evet, bu kelimeleri unutmuyorum. Katı, keresi. Bunu kullanmam gerekiyor. Çok kısa değinecek olursak eğer 3 kere 5 gibi ya da 3'ün 5 katı gibi. Böyle durumlarda da çarpma kullanmam gerekiyor. Bunu problem üzerinde dediğim gibi daha ayrıntılı göreceğiz sizlerle. Aslında problemlerde çarpmanın kullanıldığı yerle bölmenin kullanıldığı yer birbirinin tam zıttı. Çarpmada katını bulursun. Yani bakın şuraya doğru iniyorum. Şurada biraz daha ayrıntılı göstereyim size. Çarpmada örneğin bir günde 5 sayfa kitap okuyorsam Bir haftada kaç sayfa kitap okurum? Evet. Burada bakın çarpma ile bölme arasındaki farklılığı göstereceğim. Birbirinin nasıl tersi olduğunu. Burada günlerimi yazayım. Bir hafta 7 gün olduğu için 7 tane günü yazıyorum. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci günüm. Evet. Burada birinci gün 5 sayfa okumuş. İkinci gün 5, üçüncü gün 5, dördüncü gün 5, beşinci gün 5, altıncı gün 5. Yani benim burada 7 günüm var. 7 gün boyunca her gün 5 sayfa okuyor. Yani bu ne demek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 5 demek. 7 tane 5 demek. Yani 7 kere 5 demek. Burada ne yapmam gerekiyor? Kere dediğim için 7 ile 5'i çarpmam gerekiyor. O da kaç yapıyor? 7 kere 5 35 yapıyor. Şimdi bölmeye geliyorum. Şimdi bölmenin farkını göstereceğim size çarpmadan. Bölmede ise bana tamamı verir. Yani ben burada çarpmada bir günü vermişti bana ama 7 günde ne kadar okuduğunu istiyordu. Yani bir taneyi veriyor, 7 tanenin ne kadar yaptığını istiyor çarpmada. Bölmede ise durum tam tersi. Bakın soru üzerinde görelim bunu. Soruyu tersinden soruyorum. Bir haftada 35 sayfa kitap okuyorsam bir günde kaç sayfa kitap okurum? Bakın az önce şimdi birazcık daha ayrıntılı görmenizi istiyorum sizin. Çarpma, bölme. Çarpmada bir günü vermişti. Bir günü verdi. Tamamını sordu. Tamamını sordu. Bölmede ise tamamını verdi. Bakın bir haftada 35 sayfa kitap okuyor. Tamamını verdi. Bir günü soruyor.
Bakın sorular arasındaki farklılığı görün. Demek ki ne yapmam gerekiyor benim? Çarpma bir günü verip de bana tamamını soruyorsa ben orada çarpma işlemi yapmalıyım. Eğer tamamını verip de bir günü soruyorsa da ben orada bölme işlemi yapmalıyım. Şimdi az önce çarpmayı yapmıştık. Bölmeyi yapıyorum. Soruyu tersine çevirdim çünkü. Bir haftada 35 sayfa kitap okuyorsam bir günde kaç sayfa kitap okurum? Bunu şöyle düşünüyorum. Bir haftam var benim. Bir haftamı aslında bakın burada işin içerisine kesirler de giriyor. Bir haftam 7 gün. Birinci günüm, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Bir tane eksik yaptık. Yedinci günüm. Demek ki bu 35 sayfa kitabı ben 7 günde tamamlıyorum. Demek ki benim 35'i 7 eşit parçaya bölersem bir günü bulmuş olmaz mıyım? Evet. Ne yapıyorum burada? 35'i 7'ye bölüyorum. 35'in içerisinde 7. 7'şer 7'şer 35'e kadar sayayım. Kaç tane var bakayım. 7, 14, 21, 28, 35. Kaç kere varmış? 5 kere varmış. 5 kere 7, 35. Demek ki tamamı 35 ise bir taneyi bulabilmek için 35'i 7 eşit parçaya böldüm ve her birini 5 buldum. 5, 5, 5, 5, 5. Çarpma olan kısma bakıyorum. Bakın aradaki farkı görmeniz için gösteriyorum. Bir günde 5 sayfa kitap okuyorsam bir haftada kaç kitap okurum diyor. Kaç sayfa kitap okurum diyor. Bakın bir günde 5 sayfa okuyorum demişti. Tamamını sormuştu 7 günde ne kadar okurum diye. Ne yaptım? 5 ile 7'yi çarparak bir haftada 35 sayfa kitap okuduğunu bulmuştum. Burada da bana tam tersini sormuş. Tamamı 35 demiş. Bir günü sormuş. Bakın buradaki de 5 bir gün. Buradaki de 5 bir gün. Buradaki de 35 7 gün. Buradaki de 35 35 7 gün. Aslında aynı sayıları kullandım. O yüzden sonuçlarım aynı çıktı. Yani bir günü istediği zaman ne yapıyorum? Bölme yapıyorum tamamını verdiğinde.
Eğer tamamını istiyorsa da bu defa çarpma yapıyorum. Ne yapıyorum? Tamamını bulmuş oluyorum. Evet, çarpma ile bölme problemleri arasındaki en büyük farklılık bu. Eğer ben bunun mantığını kavrayabilirsem bir soruyla karşılaştığımda ben bunun içerisinde çarpma mı yapmalıyım, bölme mi yapmalıyım? Bunu çok rahatlıkla ayırt edebilirim. Evet çocuklar, dersimize ilerleyen videolarda devam edeceğiz. Sizler de lütfen çarpmayla, bölmeyle, toplama ve çıkarmayla ilgili problemler çözün. Yapamadığınız soruları da bana özelden atabilirsiniz. Sevgiyle kalın.